Merhaba. W26 Akıllı saat incelemesi ve kurulumuna hoş geldiniz. W26 iki renkte geliyor Cyprus Express'e. Biri siyah, siyah metal kasa ve diğeri ise şu an elimde tuttuğum rose gold ve pembe kayış seti. Bu kayışlar değişebiliyor. Dilerseniz bakalım başka neler var. İçerisinde USB kablo, şarj kablosu, mıknatıslı ve kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun içerisinden de QR kodundan az sonra telefonumuza yükleyip bağlantıyı kuracağımız QR kodunu bulabilirsiniz. Dilerseniz önce saatimizi şarj edip biraz açalım. Telefonun adaptörünü kullanabileceğiniz gibi Powerbank'te kullanabilirsiniz. Ben Powerbank kullanmaya, hızlı şarj etmemeye çalışın. 1 amperlik şarj pil ömrünü uzatacaktır. Gördüğünüz gibi direkt otomatik aldı. Şimdi şarj olacak. Şarj olmaya başladı. Düğmeyi basılı tuttum, açılsın. Evet. Cihazımız şu an açıldı. Burada iki görünümlü bir görünüm durumumuz var. Buradan isterseniz görünümü değiştirip menü görünümünü farklı kullanabilirsiniz. Buradan ise Bluetooth'u açıyorum. Şu an saatimin Bluetooth'unu açtım. Yapmam gereken tek şey telefonuma yüklemem gereken MActive programı. MActive programını ben daha önceden yükledim. Gördüğünüz gibi. Şimdi kurulumunu yapalım. Burada 4 tane menüsü var programın. Ben cihaza giriyorum. Buradan cihaz ekle. Arama. Bluetooth açalım. Bazı telefonlarda konumu da açmamız gerekebilir. Arıyorum. Bakın buldu. Watch 6'yı buradan eşledim. Şimdi telefonumun Bluetooth menüsüne gidiyorum. Burada bir adet daha Watch 6 bulacak.
Bakın, buradan bildirimlerin açık olduğunu kontrol edebilirsiniz. Evet. Diğer Watch 6'yı görüyorsunuz. Bir eşli var, bir de diğeri var. Diğerini eşliyorum. Bir tanesi bildirimler için, diğeri ise arama yapmak içindi. Bakın, bildirimler olan açık. Şimdi diğeri de açık. Buradan az sonra rehber açılacak ve saatimize de rehberimizi bağlayabileceğiz. Dilerseniz biraz saati incelemeye devam edelim. Ekranımı basılı tuttuğum zaman ekran görüntülerimi değişebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan tüm ayarlarıma erişebiliyorum. Güzel, arayüzü kullanışlı, hızlı bir cihaz. Buradan Türkçe menüyü de açabiliyorum. Gördüğünüz gibi dil Türkçe. Az önce saatimizin kurulumunu yapmıştık. Bakın, bildirimler gelmeye başladı. Bildirimlere şuradan da bakabiliriz. Hepsini okuyabiliriz. Buradan arayüzünü kontrol edebilirsiniz. Hafif güzel bir spor saat. Suya dayanıklı. Yağmura, su atılmalarına karşı falan bir sorun çıkarmaz size. Suyun altına sokmamaya çalışın, garantisinin devam etmesi için. Buradan da sıcaklığımızı ölçebiliriz. Güle güle kullanın.
Cyprus Express kapında.